Senin resmine değil, sana aşık olsaydım <laughs> o zaman ne olacaktı? Belki bir kere daha bakmayacaktın yüzüme. Belki de alay edecektin. <laughs> Halbuki resmin bana dostça bakıyor. İyilikle bakmayacaktın yüzüme. Ben de sana bakmak istiyorum. Hayır. Benimle resminin arasına girmek istemiyorum. Ben senin yalnız resmine aşığım. <laughs> Gerçekten de buldum ama biliyorum özlemesen de anlattığım insanlar bile tanıyorlar seni görmeseler de bilirim gözlerinde yaşamazsın onlar bugün ölmeseler de kendinden daha çok seviyorsun tekrar geri dönmeseler de ben derdimi çok anlattım ama duyuramadım ben hanginiz anlar sahiden de yanılmadın hatta gülüyordun yeni bir zamanlar yar bir zamanlar yeniden sana dönmek çok zor yeniden sevmek seni çok zor gözlerimde yaşlı bulamazsın çünkü bu dertlere kalbimiz ağlar bir bütün gibiydik uzaktan ama uzaktan bile değilmişiz biz. Yaran bir rüzgarda sevmişiz çok savaştık ama çok gerilmişiz biliyorsun Leyla'nın sana çok gel dedim ama hiç git demedim kapıları çok çarptım suratına ama arkasından hiç laf etmedim başkasıyla gülerip eğlenir ama ağlıyorlar sayıklıyorlar dizimde biliyorsun Temmuz'dayız ama korkma Mayıslar hala bizimle dar bir sokaktan geçiyorum bugün tüm sular kalbin izinde herkesin gittiğini söyledin ama gönlün var birisinde ah şu fotoğraflar baksana yan yanayız gülüyoruz hatta dudaklarım yanaklarında gözlerin güzel mi bakıyor hala. Belki de son kez büyüdüm o akşam son postamı kesmiştim onunla. Nedense resimler hiç değişmez ama insanlar değişir zamanla. Sen de sonra hiç kimseyi sevmedin ama elini tuttum. Affet beni ardından çok çabaladım her gün fark etmedim. Ama boş ver nasıl olsa gülebiliyorsun başka biriyle. Siyah kadar karanlıksınız yaklaşmayız bu aşka griyle. Kalbimde bir hüsran büyüyor sen beni hiç duymadığından. <laughs> Girdiğim yeri yıkıyorum, girdiğim yeri yıkıyorum artık bıraktığın gibi bulmadığından, gitmek istediğini söylemiştin belliydi hiç durmadığından, sırtımı çok deştin ama yaşıyorum hala kalbime vurmadığımdan. Unutulmayan hatıralar bir fotoğraf karesine saklanıyorlar. Zaman keşke orada dursaymış ama onlar beni anlamıyorlar. Gözleri dolu yar yalandan ama kalbine bakınca ağlamıyorlar. Şimdiki aşklar çok değişik, ufak bir depremde sallanıyorlar. Belki de eskiye tekrar dönerdik. İttiğin gibi kaldırsaydın, biliyorsun sana bir kez daha inanırdım beni kandırsaydın. Artık sana hiç kalmadı ama gerçek sevgiye var saygım. Madem hiç dönmeyecektin beklediğim limana yaktırsaydın. Ben senin yalnız resmine aşığım. Ben senin yalnız resmine aşığım. <laughs>